Ve şimdi geldik sinir sisteminin son testi olan 7. pekiştirme testimize. Hadi hazırsan başlayalım. Birinci soru. Ya hep ya hiç prensibine göre uyarı eşik değerden daha yüksekse bile nöronda oluşan impuls aynı hızla ve şiddetle ilerler. Evet. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Uyartı iletilirken gereken enerji uyarıdan sağlanır. Hayır, nörondan sağlanır aslında cevap bu ama. Ve nöronların yapısında miyelin kılıf bulunur demiş. Nöronların yapısında miyelin kılıf bulunması veya bulunmamasının ya hep ya hiç prensibiyle bir alakası yok. Yani miyelinli de olsa, miyelinsiz de olsa aynı şekilde ilerleyecek durum. C. İmpulsun iletimi için gereken enerji nöron tarafından karşılanır. Aynen. Bir tane nörondan bahsediyoruz çünkü ya hep ya hiç prensibi dediği zaman hatırla. Uyarı eşik değerinin altındaysa hiç tepki vermiyordu. Eşik değerinin üzerindeyse de hep aynı tepki veriyordu. Çünkü bunun için gereken enerjiyi kendisi sentezliyor. Cevabımız bu. Diğerlerine de bakalım. Uyartı iletim hızını ve nöronda oluşan tepki şiddetini uyarının çeşidi belirler demiş. Hayır, uyarının çeşidine göre bu artıp azalmıyor ki. Hep aynı tepki veriyor. Uyartı iletimi kimyasaldır demiş. Hayır, elektriksel ve kimyasaldır ayrıca. Geçtim. İkinci soruya baktım. Beyin yapı ve fonksiyonlarını anlatan öğretmen tarafından aşağıya bu pano asılmış. Buna göre panoda öğretmenin yazdığı yerlere aşağıdakilerden hangisi gelebilir demiş. Şimdi sol beyin fonksiyonundan bahsediyor. Biri vermiş direkt sol beyin, yani beyninizin sol lobu aslında vücudunuzun sağ tarafını kontrol eder. O yüzden sağ el kontrolü. Aslında cevap çıktı ama biz yine de bakalım. Sağ beyin fonksiyonlarına baktım. Hayal gücü, yaratıcılık, evet, sanatsal farkındalık, bütüncül düşünce gibi. Yani şimdi sol beynin fonksiyonlarına baktığın zaman sağ el kontrolü olur, dil becerisi olur, analitik düşünce olur, bilim olur, matematik olur, sayısal zeka olur, yazılım yapma ya da yazım becerileri bununla alakalıdır. Ama hani sağ beynin fonksiyonlarına baktığın zaman burada yazdığı gibi hayal gücü, yaratıcılık ya da işte sol el kontrolü, sanatsal ve müziksel farkındalık, bunlardan hiçbirisi diğerinden daha iyidir diye bir şey yok. Yani benim beynimin sol lobu çalışıyor, o zaman ben tam bir sayısalcıyım, muhteşemim. Hayır. Sağ beynin lobunun çalışması da çok önemli. Çünkü düşünsene Bach olmasaydı, Beethoven olmasaydı ya hiçbir şey aynı olmazdı yani, Van Gogh'lar olmasaydı. O yüzden sanat da çok önemlidir, sayısal zeka da çok önemlidir. Beynimizin iki lobunu da çok seviyoruz. Hangisi daha çok çalışırsa çalışsın. Nasılsa o şekilde çok güzeliz. Geçiyorum.
Üçüncü sorumuza geldik. Yukarıda bir açıklama vermiş. Bunun nedeni bunlarla ilgili yapılan yorumlarıyla durumun sonucu olarak yapılan yorumların doğru eşleşme. Neden sonuç ilişkisini soruyor. Gel bakalım şimdi. Bir nöronun eşik değerden daha yüksek uyarılara ve eşik değerdeki uyarıya verdiği tepki şiddeti aynı iken sinir demetinde bu durum gerçekleşmez. Bunun nedeni bir, nöronların her birinin eşik şiddetinin farklı olması, iki, nöronların miyelin kılıflı olması, üç, nöronların merkezi sinir sistemine ait olması. Yorumlarıyla bu durumun sonucu olarak yapılan, şu üsttekiler neden, şunlar da sonuç olacak. Uyarılan nöron sayısının artması, impuls sayısının azalması, verilen yanıtın zayıf olması. Neden sonuç? Gel bakalım şimdi. Öncülleri yani şıkları deneyeceğiz burada. A, neden 2? Nöronlar miyelin kılıflı olduğu için sonuç 5. İmpuls sayısı azalır mı? Hayır, miyelin kılıflı olmasıyla impuls sayısının ne alakası var? İmpuls hızıyla alakası var. Ha deseydi ki bana miyelin kılıflı olduğu için impulslar daha hızlıdır olurdu. 1, 1 A olamaz. B'ye bakalım. Neden? 1. Nöronların her birinin eşik değerinin farklı olması verilen yanıtın zayıf olmasına sebep olabilir. Evet, olabilir. Eşik cevabımızı bulduk aslında. Diğerlerine de bakalım. 3, 6 demiş. 3. Nöronların merkezi sinir sistemine ait olması verilen yanıtın zayıf olması. Yani nöronlar merkezi sinir sistemine ait diye mi verilen yanıt zayıf? No. 1, 5 demiş. Nöronların her birinin eşik değerinin farklı olması impuls sayısının azalmasına sebep olur. Hayır, eşik değerinin farklı olması impuls sayısıyla alakalı değil. 2, 4. Nöronların miyelin kılıflı olması uyarılan nöron sayısının artmasına sebep olur. Miyelin kılıf olması impuls hızıyla alakalı bir durum. O yüzden yanlış diyorum. Geldik dördüncü soruya. Nöronun yapısını oluşturan kısımlarla ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur demiş. 1'e baktım direkt dendrit. Aynen. 2 hücre gövdesi ve 3 akson. Tabii ki çok rahatlıkla yapabileceğim bir soruydu. Geldik 5. sorumuza. Ergin bir nöronda mitokondri, endoplazmik retikulum ve sentrozom organellerinden hangisi bulunmayabilir? Tabii ki sentrozom, çünkü nöron hücreleri bölünmüyorlardı hatırlarsan. O yüzden cevap yalnız C. Yalnız 3. 6. Somatik ve otonom sinir sistemi bu özelliklerden hangisinde farklılık göstermez demiş. Merkezi sinir sisteminden çıkan motor nöronlar. Yes, ikisi de motor nörondur. Nöronlarda miyelin bulunmaz. No. Somatik sinirlerde miyelin kılıf var. Çünkü somatik sinirler istemli çalışan kasları kontrol ediyor. Yani çizgili kasları ve iskelet kasları, bunlar hızlı oluyor biliyorsun. Bu yüzden bunlar miyelini. Ama düz kaslarla kalp kasları otonom sinir sistemine ait olduğu için miyelinsiz. Bu durumda cevabı da bulduk aslında. Hangisi farklılık göstermez? Adana diyorum. 7.
Yukarıda verilenlerden hangileri bir insanda öncesinde beyin denetiminde olmakla birlikte daha sonra omuriliğin denetimine aktarılmış olan davranışlardır? Bir şeyi önce beyinle öğreniriz, omurilikle alışkanlık haline getiririz. Gel bakalım. Düşmek üzereyken bir yere tutunmak. Yok, anlık bir refleks. Biyoloji testindeki bir soruyu çözmeye çalışmak. Sadece beyinle yaptığımız bir şey bu. Sevdiği bir müziği duyduğunda onun eşliğinde daha öncesinde bildiği bir dans yapma. Evet, daha öncesinde bildiği bir dans önce beyinle öğrenmiş, müziği de duyunca kalkıp tak tak koreografisini sentezliyor. Bunu alırım. Okul programı için verilen yeni bir şiiri ezberlemeye çalışmak sadece beyinle alakalı çünkü bir şeyi ilk kez beyinle öğreniriz. Bu durumda cevabımız yalnız 3 olacak. 8. sorumuza geldik. Aşağıda ayağına çivi batan bir kişide meydana gelen geri çekilme olayına ait refleks şematize edilmiştir. Buna göre bu oluşan refleksle ilgili hangileri doğrudur demiş. 1. 3 nöronlu bir refleks yayı mıdır? Bakalım duyu nöronu var, ara nöron var, motor nöron var. Doğru. Derideki duyu nöronlarının uyarılması sonucunda duyu nöronlarda impuls oluşur. Herald yani. Olay bu zaten. Duyu nöronu impulsu omurilikteki ara nörona iletir. Evet, bu da doğru. İmpulsun sinirler yoluyla beyinden omuriliğe iletilmesi sonucu yorumlanmasıyla acı hissedilir. Şimdi impuls bir kere sinirler yoluyla burada beyinden omuriliğe iletilmiyor. Bundan yine bahsetmiştik. Önce omuriliğe gidiyor, sonra omurilikteki ara nöronlar bunu beyne götürüyor. O yüzden hatta acı daha sonradan hissediliyor. Bu durumda cevabımız Denizli. Ve geldik 9. sorumuz olan son sorumuza. Uç beyinden çizgili kaslara uyartı ileten motor nöronların bu özelliklerden hangileri sinir sistemindeki tüm nöronlarda da görülür demiş. 1. Merkezi sinir sisteminden çıkan tepki organlarına gider. 2. Aksonlarında miyelin kılıf bulundurur. 3. Uyartıları elektrokimyasal iletir. Bütün nöronlar uyartıları elektrokimyasal iletir. Bazılarında miyelin kılıf bulunur, bazılarında miyelin kılıf bulunmaz. O yüzden tüm nöronlarda dediği için bunu almıyorum. Merkezi sinir sisteminden çıkarak tepki organlarına gider. Tüm nöronlar tepki organına gidiyor mu? Bu motor nöronların gitmeyebilir. Durdurucu sinaps diye bir şey var. Bu durumda cevabımız yalnız 3 olacak. Yani Ceyhan. Testimiz bitti. Umarım anlayabilmişsindir. Umarım anlatabilmişimdir. Sana başarılar diliyorum bu konuda.